Oy. Benim mızrak sekti.
Sıyırdı.
Bu nasıl adet kardeşim? Gene oraya mı geleceğim?
Tabi tabi. Minyon çıkana kadar buradayız. Lan.
Ben kaçtım. Yeter ama.
Vurun lan. Oo, kelana sikiyor valla.
Ben bir base'leyeyim hemen. altı yüz gold'la hemen bir şeyler çıkalım gelelim. Ben bota gidiyorum. Kekünün yanına.
Abi sürekli görünmez oluyor ya.
Ne ki bu kanka bizim karşımızdaki, ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ki bunu. Skill'lerini hiç.
Nereye gitti lan bunlar? Base'e mi gittiler bilmiyorlar.
Vallahi anlayamadım.
Base'e gittiler herhalde.
Ben bir can kalmışım çaktırmadan.
Ananı sikeyim. Plate'i de alamadım. <clears throat>
Nasıl beyit ama?
O diğer kili sen nasıl aldın lan, ben onu anlamadım.
Allah çarpsın ben de bilmiyorum kanka.
Hadi beyzeyelim yeter. Para birikti bir sürü.
Diğer Aurora bende mi kalmış lan?
Onu diyorum işte.
Ben Triss'i diyorsun sandım. Ben Triss'e yıkamadım. Aurora'yı hiç bilmiyorum.
Ha öldü lan gerizekalı. Karanlığı vurdum.
<laughs> Lan çok iyi lan, Shield'ın süresinden shield basıyor. Bak şeye geldi. Biri geldi.
Ha, rahat ol Kekü. Biliyorsun Nidalee support iyidir. <laughs>
<laughs> Allah geri döndüm sıçrayla. Ne olur ne olmaz diye.
Sağ ol canım. Ölüyordum herhalde. İyi yaptın.
Başkasına yapmazdım. Aa kanka ben base'e tıklamıştım derdim.
Bunlar gittiler mi lan bizim karşımızdan? Statik nedir be?
Bunlar gizli büyükler kardeşim.
Senle ejder mi kessek?
Vallahi istediğini yaparız.
Ananı sikim cana bak.
Aa, ben ona koşarım.
Ay.
Ben de koşuyorum.
O insan bir refleks gösterir saatler.
Üf.
Kikü.
Ben bunu keserken niye böyle zorlandım biliyor musun?
Niye?
Yani W'yu kendime vermem lazım. Ona ver, ona attım. Tavşana dönüştürdüm. Kendime versem saldırı hızı iki on oluyor.
Yani evet doğru.
A D LoL'ü kasıp yanlış yapıyoruz işte, alışkanlık. Ezberci zihniyeti hayır.
<laughs> Geldim oyna.
<laughs> Ben niye base'den yürüdüm? <laughs>
Az siktir lan, az daha ölüyordu.
Oy.
Ha kata B, B şey bota gitmiş, gidelim gel.
Ya bu da bizim hep tersimize oynuyor mu?
Oy.
Sasar lan.
Ejderha ne?
Bilmiyorum ne olduğunu, alırız biz ya.
Okyanus.
Kekü gel alalım.
<laughs> Geleyim.
Ben base'lemeyeceğim ya. Boşa base'e gitmiş olurum. Oğlum bu kata niye hep tersi gidiyor harbiden ya? Oha soloya bak.
Abi beni siktiler sola da. Ulan ebedi almadan çıkmışım ya.
Bizim arkamıza bir yerlere gelecekler değil mi bunlar? Oo Atakan çıkmış. Aha. Kardeşim hoş geldin.
Oy.
Aa, ulti basamadım. Yaşlanmışım.
Dayıço buyur. Eyvallah.
Aldım ejderi ya.
Tam ben de geliyordum ha. Geldim Kekü, yakınım. Bir an kaçacak zannettim kanka, pardon. Çalmak için atmadım.
<laughs> Sıkıntı yok oğlum, bas istediğiniz ki.
Üçüncü ejderi aldık. Bir sonraki ejder de alev. Güzel. Lan. Kim kesti ama?
LOL izin vermiyor daha fazlasına.
Atakan var. Atakan tarafına gidebiliriz. Sana yakın geliyorum. Gel Kekü. Atakan'a yardıma gidelim.
Oğlum şey yapıyorlar ya. Anivia ee, Poppy. Duvar ittirme muhabbeti. Çok iyi amına koyayım. Eli Tatum.
Lan direkt kucağına atladım gene onun.
Ya şu gelmese ben bunu gene keserdim ya. Aptal ondan korktu.
Öldü o öldü. Ama benden bin K aldı. bin K. <laughs> bir K.
<laughs> Oha.
Yat aşağı. Nidalee de fena değilimdir kanka, bilirsin. Ben bu yayını yarın YouTube'a falan sallarım ya. Bu, bu Urf oyununu. Oğlum ben Talon'u hiç görmedim lan.
Büyük milyona iki tane vuruyorum amına koyayım.
Baron var. Alabiliriz. Ejder var. Ejder alsanıza. Geliyorum ben de.
Buraya geldim. Ah.
<laughs> Flash'a bak.
<laughs>
Kanka tam gelirken Vlad beni sıkıştırdı. Gelemedim, kusura bakmayın, geliyor. Hadi. Aha. <laughs> Çalamadı.
<laughs>
Lan buna da müsaade etmeyiz.
Hayvan gibi atak, atak speed'imiz var bir de.
Ucundan döndü be. E, Atakan ejder özelliği vermiyormuş ki oğlum Urf'ta. Kekü sana doğru geliyorum.
Gel abi. Hadi dövüşelim milletle.
Lan be, biz o kadar kastık, bu adamlar nasıl benden yüksek seviye ben onu anlamıyorum. Ona lan.
<laughs> Max saldırı hızındayım şu an iki buçuk. Ah gözükse.
Yerdi beni illa kaplana dönüştürecek ibne beni ya. Kaplana dönüşmüyorum diye.
<laughs>
Oo, ben onu yedim, ben onu yedim. Ah be. Uf. Gelsene buraya ibne.
Gel geliyorum ama biraz uzağım.
Aha oğlum bu W'su çok hızlı geliyormuş lan. Beklemedim bu hızla geleceğini. Ne dedim lan ben amına koyayım? <laughs> Kendi dediğimden bir bok anlamadım.
Ben anladım.
Bu deli ne yapıyor burada?
Selam YouTube.
Ne yapıyorum sence?
Bu videoyu sizinle paylaşacağım.
Lan geldiler.
Abi geldiler abi. Oha amına.
Sen tek başına baron mu kesiyordun?
Ben devam etmeseydim keşke he.
Erken atsan ultini gerizekalı.
Malphite de iyi abi, bakma ya Q'la.
Hareketine bak, kazandı piç. Neyse o Baron'u alacağım.
Aha. Uyandınız mı? Ya sizi bekleyemem, ben kırmızı alıyorum.
<laughs> Uyandınız mı diyor. <laughs> Lan Memo.
Kimle konuşuyor bu amına?
Ben, ben de anlamadım biliyor musun?
Ananı sikeyim, on beş oynarım ilk kez doğdunuz mu tabirini bu şekilde söyleyenle karşı karşıyayım şu anda.
Ne diyor lan bu dedim. <laughs> Gel şeydekini, barondakini al.
Buraya geliyorlar değil mi?
Ben oraya geleceğim bilmiyorum.
Gel gel abi, baronu alalım gelin. Ben de bir sigaramdan fırt çekeyim.
Bu saldırı hızını boşuna kasmadım ben.
Flash atacağım da atmak istemedim. Kadim var lan.
Alıyor musun kadını? Oğlum dudaklarımı ne kastım ha.
Alıyorum kanka ben.
Kendim hissettim, geliyorum sana doğru.
Gerek yok kral, ben keserim ya.
Olsun kanka. Asistim olsun.
Teşekkürler.
Ben fullendim.
<laughs> Malt da içlerinden geçiyor. <laughs>
Utanmasa benim Thresh goleme tek atacak amına koyayım.
Abi Thresh'in A D'si de öyle pislik.
Kanka ruh topluyorsun ya. Ruh muhabbeti çok iyi.
Evet.
Bak hiç armor almadan, M R almadan üç yüze üç yüz otuz dört.
Aynen baktım şimdi. Ben bir oyunda A D Thresh yaptım kanka. A D C bir tane düz vuruş vurdum ama.
Eski yurtta full yapıyordum. A D C falan tek atıyor bu arada, doğru.
Evet. Bir tane vurmuştum ya. Hiç unutamıyorum o günü. Sadece bir oto atak attım.
Para satım çok az ama ya.
G G Easy Games.